Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Kimya videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen soralım, konumuz nedir?
Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesine başlıyoruz. İlk önce endotermik ve egzotermik kavramlarına bakacağız. Şimdi endotermik ve egzotermik kavramlarına bakarken entalpiden bir bahsedelim önce. Tepkimelerde ısı değişimlerini biz entalpi olarak ifade edeceğiz aslında. Maddelerin sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerjilerinin toplamına entalpi diyoruz ve kendisini H ile gösteriyoruz. Kimyasal tepkimelerde maddenin özü değiştiğinden bağ oluşumu veya bağ kopması meydana geliyor çünkü. Enerji de değişiyor doğal olarak ve buna biz entalpi değişimi yani ısı değişimi diyoruz. Delta H ile gösteriyoruz ki biliyorsunuz ki delta değişim, fark anlamına geliyor.
Fark, değişim. Hı hı.
Entalpi değişimi kimyasal tepkimelerde ürünlerin enerjilerinden girenlerin enerjileri çıkarılarak elde edilir. Yani delta H ürün eksi delta H giren veya H ürün eksi H giren şeklinde.
Geçiyoruz.
Reaksiyonda dışarıya verilen veya dışarıdan alınan ısı entalpi değişimini ifade ederken bulunma tarzı ve birimleri de bu şekilde verildi. Yani ne oluyor? Kilokalori.
KC diye mi yazılır normalde bu? KK diye de oluyor.
Okunuşu yazılışı kal veya cal iki şekilde de yer veriliyor veya kilo jül.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır.
Reaksiyonları ısı alışverişlerine göre ikiye ayırıyoruz biz. Ne bunlar? Endotermik ve egzotermik tepkimeler. Endotermik tepkimeler veya reaksiyonlar ısı alarak gerçekleşen endo veya aynen içeriye alış.
Into. İçeriye. Hı hı.
Isı alarak gerçekleşen reaksiyonlar anlamına gelir. Örneğin X artı Y ısı alır, Z ve T'ye dönüşür. Isı alış delta H'ın sıfırdan büyük olduğunu gösterir ve endotermik tepkimelerde delta H sıfırdan büyük çıkar.
Hı hı.
Bulunduğu ortamın sıcaklığını düşürür. Niye? Isıyı alarak devam ediyor.
Hmm. Evet.
Tepkimenin devamı için sürekli ısı alması gereklidir. Isı kaynağı ısı vermeyi keserse tepkime duracak. Grafiği nasıl oluyor? Entalpiye tepkime koordinatı yani zaman grafiğini çizdiğimiz zaman atıyorum girenler 40 kilojül enerjiyle başlıyorsa reaksiyona, reaksiyon sonucu oluşan ürünler 100 kilojüle çıkmış. Aradaki fark ne oldu? Dışarıdan alınmış yani endotermik.
Hı hı.
Minimum enerji dediğimiz enerji kısım girenler yönünde. Neden? Çünkü adam ısı alarak devam etti. Peki nasıl buluyoruz biz bunun entalpi değerini dedik? Ürün eksi giren. Ürünler 100, girenler 40, o zaman 60. Gördüğünüz üzere delta H sıfırdan büyük çünkü tepkime endotermiktir diyoruz. Diğeri egzotermik reaksiyonlarda sonucunda ısı açığa çıkıyor. Egzoz, egzotermik, oradan akıllarına kalsın.
Hı hı.
Tepkime örneği X artı Y, Z artı T artı ısı şeklinde. O zaman buna ne olacak? Bulunduğu ortamın ısısını arttıracak. Delta H sıfırdan küçük çıkar egzotermik tepkimelerde. Unutmayalım. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam edebilir. Çünkü dışarıdan ısı almaya mahkum değil.
Hı hı.
Dışarıya ısı verecek.
Bunun grafiği de girenler reaksiyonu 100 kilojül enerjiyle başladı diyelim. Reaksiyon sonucu oluşan ürün 40 kilojül. Niye? Çünkü aradaki farkı dışarıya vermiş.
Hı hı.
Ekzotermik bir tepkime olduğunu ortaya çıkartıyor. Entalpiyi nasıl buluyoruz? Ürün eksi girenden. Ürün 40. Giren 100. Çıkan sonuç eksi 60. Ekzotermik tepkimeler bu yüzden delta H olarak sıfırdan küçüktür. Örnek verecek olursak endotermik ve ekzotermik tepkimelere. Endotermik tepkimeleri analiz tepkimeleri, yani maddeleri ayrıştırdığınız tepkimeler.
Hı hı.
Ekzotermik reaksiyonu ise kömürün yanması. Zaten biz kömürü bu yüzden yakmıyor muyuz?
Evet.
Bize enerji versin diye. İyonlaşma enerjisi endotermiktir. Neden? Çünkü sen bu adamdan elektron kopartmak istiyorsun.
Enerji gönderiyorsun.
Karşılığında enerji veriyorsun. Pil tepkimeleri ise egzotermik, dışarı enerji veren tepkimelerdendir.
Egzotermiktir.
Aynı şekilde tek bir tarafı söyleyeyim, öyle devam edelim. Endotermik ısı alan tepkimeler bağ kırılması, bağı kırmak için ısı vereceksiniz. Erime, buharlaşma, süblimleşme, bunlar için dışarıdan ısı alması lazım. Tuzun veya şekerin suda çözünmesi de endodur. Egzolar bağ oluşumu, bağ oluşurken dışarıya enerji yayılır. Donma, yoğuşma, kırağılaşma tam tersi egzotermik. Gazların suda çözünmesi de egzotermik, soğuk içiniz olayı.
Evet.
Madde miktarının entalpi etkisi. Bundan da bahsetmiş olalım. Burada örnek üzerinden gideceksek kalsiyum karbonatın kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazının dönüşümü var. Tepkime endotermik delta H 130 kilojül, yani reaksiyonun gerçekleşmesi için dışarıdan 130 kilojül enerji gelmesi lazım. Bana verdiği bilgiye göre 1 mol ayrışırken 130 kilojül enerji gerekiyorsa 2 mol ayrışırken 260 veya yarım mol ayrışacaksa 65 kilojül enerji gerekir.
260
Yani maddenin miktarı enerjiyi birebir etkileyecek.
etkiler. Doğru orantı vardır hocam. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.